Cihangir! Seni yeneceğim ulan!
Seni seviyorum Zerrin!
Hakikat mi? Hiç böyle dangırt diye söylemediydin.
Mahcubiyetten.
Oh gülüm, beraber yeneceğiz mahcubiyetini.
Mahcubiyet! Seni yeneceğim ulan!
Bir yemin, senin gençten olurum.
Ben senin için Ferhat olur dağları delerim Zerrin!
Hangi dağlara kız?
Fuji Dağı'nı. Sen şimdi geyşe olunca otomatikman Japonya'da dağ bulup deleceğiz. <laughs> Zerrin, gülüyorsun da benim seni seviyorum bir süredir öyle havada asılı kaldı, sallanıyor.
Ha, yanına arkadaş arıyor he mi? <laughs> Bünyamin! Ben seni öyle seviyorum ki bu Beyoğlu'nu yakarım ulan!
Ben sana ömrümü veririm kızım.
Ben sana tapumu veririm oğlum. Bayağı iskanlı falan.
Ben sana malımı, mülkümü, bütün tapusunu üstüne bir de araba veririm.
Ben sana tek böbreğimi veririm.
Böbreğini mi? Gerçekten mi?
He, vallahi o kadar seviyorum.
Zerrin, ben deminden beri palavra sıkmıyorum yalnız.
Ben de sıkmıyorum.
Böbreğini verirsin yani.
Ee, böbrek sote mi yapacaksın? <laughs> Niye takıntın böbreği?
Şimdi orası benim sorunum. Verir misin tek böbreği?
Ee, evet.
Vermezsen?
Vermezsem ikincisi bedava. <laughs>
Böbreğimi veririm diyorsun yani. O kadar seviyorsun.
He, he.
İyi, bu lafını unutmayayım Zerrin.
Bünyamin üçüncü böbrek lazım gibi mi hissediyor? O kadar tuvaleti girdiyse şu ara sokağa girip falan. <laughs>
Anam sapasağlam çocuk. Ne yapsın seni böbreğini? Sarhoş muhabbet işte.
He, değil mi kız?
Her gece bir kamyon öküze senin bıyığını kolye yapıp gerdanıma takarım diyorsun. Hiç yaptın mı?
Değil mi? He. Olmadı, e, arayayım Bünyamin'i. Böbreğimi vermem çünkü zaten kalbimi vermişim deyip kurtulayım nasıl?
Romantik bir vaat yapmışsın. Hemen cayma. Kaydırgıp bak Zerrin. Oğlan kalksa seninle dünyanın öbür ucuna giderim şeklinde konuşsa.
Ee?
Sonra hemen yalnız beni Göztepe ışıklarda at dese.
Seyahat olsa Satürn'e giderim. Vallahi kocaman. Hatta insanda otuz iki tane böbrek olsa diş gibi onun da hesabını yapmayacağım. Ama iki tane. Ben de yedekçiyimdir biliyorum.
Biliyorum. Sahnede çorabım kaçtı. Sende yedek var, bir çıkarıp vermedin memeli hayvan.
La sen Ajda Pekkan mısın, her gece sahnede ayrı çorap giyecek? Aldığı zaten bir çorap parası.
O da doğru. Ezik miyiz kız biz?
Önde gideni istilai. Hale bak, elde yok, avuçta yok. Manitaya aşkımı temsile verebileceğim tek şey iç organlarım.
Beni seviyor musun?
Ya sevmez miyim? Mal mısın oğlum?
Tek böbreğimi veririm falan dedin de dün gece.
Hey o şaka. Ay evet ya.
Benim söylediklerim şaka değildi ama.
B- benim de değildi.
Ya Zerrin, böyle bazı geceler arıyorum açmıyorsun, yok oluyorsun. <laughs> Sanki böyle gizli bir gece işin var da orada çalışıyormuşsun gibi.
<laughs> Gece bekçisiymişim ben. <laughs>
Yani hakikaten seviyor musun beni ya? Hani bak böbreğimi veririm diyorsun sonra şaka oluyor hemen.
Şaka değildi. Gerçekten veririm.
Vallahi mı?
Vallahi.
İyi o zaman konuşalım o konuyu hemen. Bugün bir kan testi yaptıralım sana. Lazım da o böbrek.
Kime lazımdı ya? Yani e, böbreğin hesabını yapacak değilim de. Sen iyisin değil mi?
Yok ya bir yakınım için çok önemli. Doku uyarsa bir hafta içinde verebilir misin böbreği?
<laughs> Bu hafta okey. Azıcık daha kullanıp hevesimi alaydım ya. <laughs> Belki meraklısına hediye edecek. Müşterisini bu da satacak. Hih, böyle böyle mi zengin oldu acaba bunlar?
Zerrin, beynin bile beş para etmiyor şu an. Böbreğinden ne olacak?
Bende yalan yok. Bütün tapuları verecekse bademcikleri, safra kesesini, ayak küçük parmağını bile gözden çıkarırım. Ama böbrek olmaz.
Mevzu bu zaten. Oğlan maddiyat için mi takılıyor, test ediyor.
Mantıken öyle de. Ya değilse kan veririm kızım ben.
Aman kan testine böbrek şeysi mi olmuş ya?
Olmaz mı?
Allah bizim tıp fakültesinde olmuyordu. Ya ne bileyim ben. Bence blöf.
Sakata gelmeyelim de.
En kötü sakatata gelirsin kız. <coughs> Yok gülüm. Aa, hangi yakının öyle aniden böbrek lazım olmuş ya? Herkes turp gibiydi dün.
He doğru. Kim o böbrekçi? Yalan dolan değil mi?
Ya bırak Allah aşkına.
Arayayım şu manyağı ya.
Alo, Bünyamin, gece ne yapıyorsun? Nesi var kardeşinin? Ağır mı durumu? Ne tür hastalık? Niye söylemiyorsunuz ki benim de arkadaşım o? Oldu konuşuruz. Gitti böbrek.
Ne?
Kız kardeşi ağır hastaymış, doktor varmış, hastalığı söylemiyor.
Grip.
Böyle senin kafana gide gide bacağı kolu tek tek kaybedeceğiz ha Tülay. Organ mafyasına kurban gidiyorum. Üstelik beş kuruş almadı. Selahattin abi arayalım.
He, iki şaka yapar, oyalar bizi.
Ne şakası lan? Bünyamin'i sektörden tanıyor. Soralım o ailede bildiği hasta var mı diye.
Yalnız örümcek bacak Bünyamin'e bak sen.
Kan almalar, kız kardeşim ağır hastalar. Böbreğim ve zincirlerimden başka kaybedecek neyim var ki? Ben bunu sonuna kadar götürmez miyim kız?
Götür bacım. Sonunda dersin, ben söz verdim böbreği veriyordum az daha. Tapularım nerede?
Ağzından bal damlıyor kız.
Oh! Yine de baktın ameliyathane, neşter, böyle başında narkozitör belirdi. Orada tadında bırak.
Senin ipinle kuyuya indim. Bir haftadır böbrek içinde inat ediyorum.
İyi ediyor.
Şu an hesapta akşam üzeri böbreğim alınacağı için hastane çantası yapıyorum. Farkında mısın?
Değişik bir şey.
Şu aşamada bir tavsiyen var mı?
Jartiyer al. Kesin sürpriz tatile gidiyorsunuz.
Ahlaki düşük bir polyanasın ya.
Bana güven, sonuna kadar git. Bizzat yaşamış olduğum bir hikaye. Selahattin abinin benimle tanıştığı ilk gündü. Bana baktı ve şöyle dedi. Sana o kadar vuruldum ki bir haftaya karıyı boşayıp seni alıyor.
Ee?
Bekliyoruz işte.
Bu hikaye mi Moronovski senin trajedin?
Değil mi?
Bir yer mantarına gençliğini verdin. Bu.
En azından böbreğimi vermedim geri zeka.
Böyle şaka mı olur lan?
Bacım korkma. Buraya kadar geldin sonuna gideceksin. Garanti olaraktan. Bilif.
Ya değilsin.
Hayat dediğin risk bezerinim ne yapacaksın? Ha bir de iki tane. Ben iki davul fırınımdan bir tanesini sana verdim. Hayatımda ne değişti? Hiç.
Tülay, şu an senin böbreğini alsalar hiç üzülmem biliyor musun?
Çok harbi kızmışsın be. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Sorun yok değil mi Zerrin?
Ee,
Evet.
ocağın altını kapattım. Kapıda anahtar. Okey. Sorun yok.
Böbrek büyük ihtimalle uyuyacak dedi doktor.
Uysa da veririm, uymasa da. Her tür yedek bulunsun.
Bu kadar çok seviyorsun beni ha.
Olmadı çift veririm, takım bozulmasın. <laughs>
İyi hadi hastaneye.
Oldu. Bayağı gidiyoruz yani.
Eminsin değil mi Zerrin? Bak yoldayız.
Esas sen blöf yapmıyorsun değil mi? Çünkü vallahi bu iş palavra çıkarsa ay bu böbrek ağırlık yapar bana.
Tek bir şey soracağım.
He.
Daha önce narkoz aldın mı?
N- Narkoz mu?
Ne oldu? İş narkoza falan gelince vaz mı geçtin?
Yo. E, bazı insan narkozdan uyanırken saçma sapan konuşurmuş da küfürlü falan. E, sizin aileden kimse olmasın uyanırken. Ayıp olur. Şu an tek derdim bu.
Merak etme gülüm, sen böbreğini veriyorsun. O kadarını da yapalım artık.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.